Kanalımın ilk videosu. Gördüğünüz gibi pat patımla gerçekleştireceğim videoyu. Gezeceğim şöyle sizin için video çekmek için gezeceğim. Videoyu duraklatıp çalıştırıp geliyorum. Çalıştırdım arkadaşlar, yavaş yavaş çıkalım. Gaz ayağımda oluyor. İstop etti, kaldıramadık. Tekrar çalıştırıp geliyorum. Kaldırıyorum arkadaşlar. Çıkıyoruz. Ben size kaydı yolda açarım. Arkadaşlar, şimdi de sizin için egzoz patlatıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kaplumbağa yakaladık. Yanına yaklaşayım bakayım ne olacak. Kaplumbağa, kaplumbağa, kaplumbağa. Arkadaşlar, hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de son gaz gideceğiz. Video buraya kadardır. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.